Düşman gibi başlamıştık aslında. Ne zaman bu hale geldim bilmiyorum. Seni karşımda her gördüğümde engel olamadığım bir duygu ele geçiriyor beni. Kalbimin çarpıntısını bastıramıyorum.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde.
Bazen zehirli kapkara bir yılan içimde dolanıyor sen başkasına baktığında.
Ben yanarım aşkın sağ olsun.
Adı kıskançlıkmış bu zehrin. İçimden atamıyorum.
Sen kapımı çalansızın, gir içeri.
Gece vakti odasından çıkman da mı iş içinde?
Her zaman başımın üstünde senin
Odasına ampul değiştirmek için girdim. Cenger'i gece vakti getirtmedim.
Peki otel?
yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa.
O hazırlanmasını istediğin oda?
İş seyahati. Ayrı odalarda kalacağız ayrıca.
Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan?
Keşke söyleyebilsem sana sevgimi.
Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Hemen niye kızıyorsun?
İnatçısın. Dediğim dediksin. Bu saatte bana tamir yaptırıyorsun. Sana dur dendiğinde durmasını bil. Anladın mı?
Sen kapımı çalansın, gir içeri.
Senin yardımına ihtiyacım yok. Bunu sok aklına.
Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan.
Gitmeyeceksin. İzin vermiyorum. Gidemezsin. Çünkü önemlisin.